Arkadaşlar bugün sergide ekibimize yeni katılan biri var. Merhaba Hira.
Hoş bulduk. Ya bu ne? <laughs> Şarkı geliyor.
Arkadaşlar şimdi dinleyin. Dinleyin arkadaşlar şarkıyı. Bekleyin.
Aa düştü.
Bir dakika bir dakika.
Tencere.
<laughs>
Uşkanı.
Neredesin?
Aşağı benim yardım et.
Biz arkadaki müziği kapatıp geliyoruz.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar hallettik. Merhaba Hira.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim aslında bir kanalım var ama neyse.
Evet, Hira'ya da kanal açacağız.
Ama hiçbir şey abone.
Yakında merak etmeyin. Evet.
Elif sana bir şey göstereceğim. Kamerayı bana çok doğru çevir.
Tamam. Evet buyur.
Arkadaşlar baksın bana.
Evet bakıyoruz.
Bir dakika. Nerede o? Nerede oldu? Bu mu? Ne oldum ben?
Evet.
Ay ay ya bakmayın. <laughs> Arkadaşlar bakmayın arkadaşlar. Hayır bakmayın.
Yanlışı seçtin. Evet arkadaşlar Hira'nın şovu. <laughs>
E, dur bu değil bu değil bu değil. Şovum durun bir dakika. Benden bu mu? Yok ya bu da değil. Ay, ay şey çıkıyor. Ya dur bir dakika bir dakika hemen dur bir dakika bir, bir dakika ben hemen yapıp geliyorum, sen videoyu devam et.
Evet. Hangisi? Bu arada arkadaşlar burada ne yazıyor? Abone olun.
Oo!
Lütfen abone olun arkadaşlar. Allah için abone olun. Aa, düştüm. Düştüm. Atımı çıkartacağım. Atla çok iyi. Evet. Bu arada arkadan öyle daha ses geliyorsa özür dilerim. <laughs> Koş koş.
Bakın.
Elif senin formanı giymişler çalmış Hira videonu izleyip.
Evet geliyoruz. Evet.
Videonu izleyip formanı çalmış.
<laughs> Ay pardon.
Arkadaşlar Stars videoları iz videolarımı izleyenler bilir. Hemen ben de olalım. Merhaba kanka.
Ne oluyor lan sen kimsin? Kopyam olmuş bir de utanmaz.
Evet kopyayız.
Arkadaşlar bu arada ben bilgisayardan oynuyorum.
Hı. Evet.
Bilgisayardan oynuyorum ben. Elif telefondan oynuyor.
Evet.
Zor.
Ya tencere şarkısı susabilir mi? Neyse arkadaşlar.
Ben bilgisayarımdan açıyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar şey <laughs> Hayır. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu bir hatırlatmaydı.
Tencere.
Hira artık ekibimize katıldı. Ve ona kana...
Tamam, challenge yapalım. Challenge yapalım lütfen.
Bu videodan sonra challenge videosu geliyor, haberiniz olsun. Ve Hira'nın yeni YouTube kanalında size söyleyeceğim. Lütfen abone olun. Tamam. Ya şu tencere tavayı neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada
Abone olmayı yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz Hira.
Bay bay.
Bay bay.